yok, yok a, tamam abi sen durmayabilirsin sen git siz küçük olanlar yakaladım sizi dur bakayım abi seni bir dahaki bölüm yakalarız hadi selametle bay bay arka sokaklardan ben komiser Hüsnü light selamı görse kabarır gözü arka sokaklardan ben komiser üstü light selamı görse kabarır gözü dürüstlük beni mi çime işlemiş polis üstü Arka sokaklar benden soruluyor hakikaten Kanunamına seyret çok seversin gerçekten Ama <laughs> başka Arka eğitim var Arka sokaklarda. çok sevilen gibiyiz Ailenizden gibiyiz Çok teşekkür ederiz Yerde We are the children Oha oh İlker abi ne yapıyor ya? Kaza geldi ha. İlker abi dur lan. O başka şarkı. <laughs> We are the world We are the children <laughs>